Hayattaki 3 basit kural. 1. İstediğin şeyin peşinden gitmezsen ona asla sahip olamazsın. 2. Talepte bulunmazsan cevap hep hayır olacaktır. 3. İleriye doğru bir adım atmazsan hep aynı yerde kalırsın. Yukarıdaki kurallara uyan biri aşağıdakilerden hangisini söylemez? Hedefine yürümek isteyen, o yolda ne yapılması gerektiğini bilen ve bildiğini uygulayan biri olmalıdır. Evet arkadaşlar, bu kurallara uyan biri bu seçeneği söyler. Bir şey istemediğin zaman kimse sana yardımcı olmak için harekete geçmez. Evet, talepte bulunman gerekiyor. Eğer bulunmazsan cevap hep hayır olacaktır demişti zaten kurallarda. Evet, söylenebilir. Başarıyı isteyenler yollarında onlara yol gösteren işaretlerle karşılaşır. Evet arkadaşlar, söylenebilir. Başarının sürekliliği geldiği basamakta uzun süre kalabilmekte saklıdır. Arkadaşlar, halbuki kurallarda diyordu ki ileriye doğru bir adım atmazsan hep aynı yerde kalırsın. Demek ki başarılı olabilmek için, başarının sürekliliği için sürekli ileriye doğru adım atmalısın. Bu kurala uymalısın. Fakat burada tam tersi durum söz konusu. Geldiğin basamakta uzun süre kalabilmekte saklıdır diyor. Söylenemez. O yüzden doğru yanıt C seçeneğidir.